Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Ben Ergin ÖZARSLAN. Renault on ikili Toroslar hakkında bildiğimiz kadarıyla sohbetimizi yapıp e, ateşleme hakkında, rot ve rotüller hakkında biraz sohbet edeceğiz gene. Yapmış olduğumuz Mako dispiratörlerden şu ana kadar en ufak bir sorun gelmedi arkadaşlar. Gelme şansı da çok zor. Çünkü niye? Mako kalite dedik. Biz kalitemizin üstünde durmaya devam ediyoruz. Neden? Çünkü Mako her zaman için şu anda piyasanın en en iyi, en sağlam malzemesi. Arkadaşlar, e, konu konuyu açıyor. E, biraz konuyu Mako'dan ayırıp yağlar hakkında konuşmak istiyorum. Sahte yağlar var. Dikkat edelim. Merdiven altı yağlarımız çok var. <coughs> Rotlarımız e, biz yaptık, hazırladık. Gresörlük taktırdım. Bir takım altı tane rota ve rot ile sadece ve sadece sizler görüp beğenesiniz diye. Bunlar zaman olur, belki bana lazım olur diye kenara koydum, bekliyor. Bunlar hakkında da konuşacağız. Şimdi öncelikle e, YouTube kanalımızda bizleri izleyenlere çok teşekkür ederiz. Gayemiz burada fenomen olmak değil. Derdimizi paylaşıp sohbet edip biraz da bu konular hakkında insanlara bilgi verebiliyorsak ne mutlu bize. Önemli olan bilgi paylaştıkça bu güzeldir. Bizim sloganımız bu. Buna göre devam etmek istiyoruz. Arkadaşlar, sahte yağlar gerçekten çok tehlikeli. Yağ benim tavsiyem. Yıllardan beri araba kullanıyorum. Yağı siz kendiniz alın. Tamircinizde değişin. Yağlamacıda, yağcıda sakın ve sakın yağ değişmeyin. Ben tavsiye etmiyorum. Neden derseniz, yani çok doğru ve dürüst yağlamacıları da bu konunun içine katmıyorum. Sahtekar olanlar var. Bu işin içinde sahteliği bilenler ve yapanlar var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Vatandaşa götürüyorsunuz, arabayı bırakıyorsunuz. Bunu ben yaşadım. Hatta başımdan geçen bir konuyu anlatayım size. O zaman on dokuzum vardı. on dokuzu götürdüm. İşte giderken Castrol on kırk yağımızı aldık. Gittik yağlamacıya. Yağımızı değiştireceğiz. Vay kardeş hoş geldin, hoş bulduk. Castrol yağı görünce dedi bu olmaz dedi ya. Niye dedim, hayırdır? Ya dedi bunun dedi orijinal yağı Elf. Ya kardeşim, arabanın garantisi bitmiş. Her şeyi bitmiş bir arabanın. Orijinalini koysan neye koymasan ne. Bir kere dedim yağlarda orijinal diye bir şey yok. Ya olur mu dedi, fabrikasyon dedi bunun dedi yağına kapağına niye bunu yazıyor dedi. Arkadaşlar çok basit. Bakın ben size onu kısadan anlatayım. Firma bir motor yapar. Ondan sonra piyasadaki bütün yağ fabrikalarını, firmalarını çağırır. En düşük ve en uygun fiyat veren ve istediği vasıfa uygun olan yağı kim vermişse onun damgasını vurur. Bu elf olur, Castrol olur, L U K olur, şu olur, bu olur. Genelde fabrikalar bu işlere böyle bakıyor arkadaşlar. Yani orijinal yağ diye bir yağımız yok esasında. Vasıfları hemen hemen bütün yağların aynı. Yani kullanmış olduğunuz yirmi ellide de aynıdır, on kırkta da aynıdır. Çünkü artık standartlar yağlarda e, belli bir standartın üstündeyiz. Çünkü yani yağda işte partikül özelliği bilmem kaçta kaç olması lazım, kaydırıcı özelliği şu olması lazım, A, B, C, D, D, E diye e, ayrımcılıklarla yağlardaki kalite ve vasıfları ayırmışlar. Bunları bile bile biz hareket ediyoruz. Her neyse, bunu dipnot olarak dedim. Arkadaşlar gittik arabaya yağını değişmeye. Her neyse baktım ki çok ısrar etti. Dayanamadım. Hadi dedim elf koyalım. Çabuk dedi şuradan indirin bir elf dedi oğlum dedi. dört litre indi. Arabanın yanına kondu. Bendeki yağı da aldılar, dediler ki ya bunu da dediler şöyle koyun. Belki bir başkasına veririz dediler. Lan dedim ne kadar iyi adamlar dedim. Benden dedim yani beni çok düşünüyorlar dedim. Biz öyle bakıyoruz olaya. Her neyse aradan bir zaman geçti. Bir güneş vurdu. Yağın kapağının kenarında ufak bir parlaklık hissettim. Oturduğum yerden kalktım, merak ettim, gittim. Tesadüfen arkadaşlar bu olaylar. Bilerek ve isteyerek bir şey değil. Yağ kapağının orada bir ıslaklık gördüm. Parlıyor. Güneş vurdu. Kapağı bir elime attım. Kapak açık. Ha, üstünde kapak da şey de yok. Muhafaza da yok. Çağırdım, bu niye böyle dedim. Abi yanlışlık oldu dedi. Bunu dedi müşteri baktıydı dedi. Oradan bir tane daha indirin dediler. Onu da indirdiler. Beş tane yağ indirdiler arkadaşlar. Yeminle size söyleyeyim. Hepsi açık yağ. Doldurulmuş bidonlara. Ondan sonra dükkan sahibi aynen şunu dedi. Ya dedi müşteriler hep merak ediyor dedi. Biz açıyoruz yağı gösteriyoruz. Ondan sonra böyle kalıyor dedi. Arkadaşlar her neyse biz o yağı koyduk arabaya. Yemin ediyorum üç kilometre gittim. üç kilometre gittim, hemen sağda bir geride benzinlikten gene Castrol yağı aldım. Doğru tamircime gittim. Yağı değiş dedim. Niye dedi? Böyleyken böyle dedim. Ya gerek yok. Değiş dedim. Ve o gün bugündür yağlamacıda ve yağcılarda yağ değiştirmiyorum. Bunu kesinlikle kesinlikle hiçbirinize tavsiye etmiyorum. En samimi olduğunuz dostunuz bile olsa. Çünkü niye? Adam tenekesini şu anda zannedersem o zaman on, işte elli liraya alıyorsa şimdi alır iki yüz, iki yüz elli liraya. yirmi litre yağ iki yüz elli liraya alıyor. dört litresini sana yüz liraya veriyor. yüz yirmi liraya veriyor. E adamın karına bakın arkadaşlar. Yağın ne olduğu belli değil. Merdiven altında imal edilmiş malzemeler bunlar. Arabalarımızı biz e, eski model diye, segmenti düşük diye hor görmeyeceğiz. Arabaları biz bundan sonra ne kadar kullanırsak o kadar çok avantajımız olur. Bunu bilelim. Gelelim rotlara. Ben size bu rotları göstermek istiyorum. Bu konuda Bunlar Terevere'nin arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bunları Murat Ustam'dan yaptık. Yağlarını vurmadık çünkü niye? Dedik ki yağları vurduğumuz zaman şişecek, bunu o zaman gösteririz dedik. Bunları böyle şu anda hazırladık. İşte üstler bunlar da arkadaşlar. Bu terevereler biraz daha etli. Görmüş olduğunuz gibi. Rahat takılıyor. Ve e, tamircinin işine göre, Murat Usta'nın işine göre abi dedi bunlardan dedi randıman daha çok alıyoruz dedi. Ötekilerin dedi artık dedi özellikleri dedi daha basit, daha da ve kayboluyor dedi. Bu yüzden dolayı biz arkadaşlar bu konuda hassasiyetle bakıyoruz. Yağ konusunda arkadaşlar size önerim mümkün mertebe. Şimdi heh, arkadaşım birisi yazmış. Ee, YouTube'da bizim sayfanın. Bütün mühendisler aptal, deli de siz mi akıllısınız diye. Aslında mühendisler akıllı da biz deliyiz. Bizim Renault'larımız bin dokuz yüz altmış yedi yılında piyasaya çıktı. T L ve T S olarak. T L çıktı, ondan sonra T S çıktı. Ondan sonra işte T L, T X, T, G T S diye modeller, modeller, modeller çıktı. Şimdi arkadaşlar o zamanlardaki yirmi elli yağ kullandığımız arabalarda benzinli arabalardı. Benzinli arabalarda Avrupa demiş ki orta segment vatandaş için, yani orta ölçekli dar gelirli insanlar için ürettikleri araba Renault'ydu. Bu zaten bizim arabalarımız öyle zengin arabalar değildi o zamanlar. Normal e, işte orta segmentte gezen insanların vasıtalarıydı. Adamlar o yüzden dolayı hiç bir şeyinde değişiklik yapmadılar. altmış yedi yılından iki bin yılına kadar silecek motorundan tutun cam sileceğine kadar. Cam fitili sadece bir değişti. Kapı kollarına kadar aynı arkadaşlar. Şimdi mühendisler hani ya bu kadar akıllıydılar, mühendisler bu kadar e, bu işi biliyorlardı. Niye bizim arabalarımızda en ufak bir değişiklik yapmadılar? O zaman biz arabalarımıza kendimiz değişiklik yapmak zorundayız. Bizim arabalarımız kötü araba değil. Şanzımanlarında seksen doksan numara katran gibi yağı koyup da arabaya deh deyip de gitmesini beklememiz zor. Kışın oldu mu soğuk havalarda olanlar vitese atamıyordur. Şimdi bak ben bunu dedim, evet diyecekler. Kışın birinci ayda, ikinci ayda, üçüncü ayda, dördüncü ayda, hatta beşinci ayda ve on ikinci ve on birinci aylarda sabahları bu arabaları vites atmak zordur. Marşına bastığında gıp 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 yapmak zorundadır. Çünkü niye? Yağlar kalın. Yağları döndürecek, inceltecek ki araba çalışsın. Ama bir şanzımanda A T F üç olmuş olsa, Motorda da on kırk veya beş kırk yağınız olmuş olsa arabanız bir segmentte daha rahat çalışacaktır. Biz bunu dediğimiz zaman adamlar şunu diyor. Ya bu konuda sadece siz mi akıllısınız? Arkadaş biz kimsenin aklında bir şey söylediğimiz yok. Kimseye de biz bu konuda illaki böyle olmalı demiyoruz. Biz bildiğimizi anlatıyoruz. Yaşadığımızdan edindiğimiz tecrübelere geliyoruz. Arkadaşlar bu arabalar bizimse biz arabalarımıza sahip çıkacağız. Ustalarımız öğrenmek zorunda. Bakın ustalarımız öğrenmek zorunda. Bizden para kazanıyorlar. Bizden para kazanıyor adam ya. Hatta kimdi? Kulu'dan mı aramıştı? Evet. İsmini unuttum bak kardeşimin. Babasının arabasına kadar yıllarca adamın yaptığı arabayı artık eski diye dükkanına getirme demiş. Adamın çok zoruna gitmiş. Evet gerçekten de çok zoruna gidecek bir olay. Ama o zaman biz çok şanslıyım ben. Çünkü niye? Çarşambada şu anda üç tane benim ustam var. Ki üçü, üçü de hepsi kalite kalite. Mithat ustam pırlanta gibi ama çok yoğun işleri var. Mithat'ın yanına gittiğim zaman arabayı koymaya yer bulamıyorum. Ama Allah razı olsun hemen çocuklardan biri geliyor. Ne yapılması gerektiğini soruyor. Çok teşekkür ederim. Cemal deseniz öyle. Murat Kaya zaten apayrı. Onun dükkanı herkesten daha sakin. Çünkü niye? Yolun kenarında istediğimiz gibi arabalarda istediğimiz gibi oyunlar oynayabiliyoruz. Murat'ın orası çok rahat arkadaşlar. Biz de o yüzden dolayı elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Mesela dün, pardon bugün İstanbul'dan gelmişti Mehmet Bey. Adam Elazığ'a giderken yolunu uzattı. En aşağı üç yüz üç yüz elli kilometre yol uzattı. Çarşambaya geldi. Rotlarına, rotörlerine grasörlük taktık. Direksiyonu yumuşattık. Şanzımanını ufaktan bir bakım yaptık. Arka tekerlerine bakım yapıldı. Ön teker bilyalarına falan bakım yapıldı. Az bir sibop ayarı vardı sorunu. Onları halletmeye çalıştık. Elimizden şöyle yapılması gerekenler üstten bir aceleyle yapıldı ve arkadaşımız yola gitti. Allah razı olsun, yolu açık olsun. İyi bir kardeşimizdi. Geldi, teşekkür ettik. Hatta elektronik ateşlemesini taktık. Memnun kaldı. Marşı çok güzelleşti, rahatlaştı. Yani bir şeyleri yapmaktaki gayemiz biz e, bizim arabalarımız uçsun istemiyoruz, kanatlansın istemiyoruz ama bizim arabalarımız artık yollarda daha düzgün, daha rahat gitsin. Biz bunu istiyoruz. Şimdi e, bu konuları anlattık arkadaşlar. Bizim bizlerde sıkıntımız yok. Biz Renault'cular olarak, Renault'u sevenler olarak artık birbirimize sahip çıkmak zorundayız. Ateşleme yönünde aklında fikrinde olanlar varsa onları tartışalım. Ben bunları yaparken beş nokta dört olmak zorunda burası. Ölçüyorum şu seviyeyi. Bakıyorum beş nokta dört. Bu da bizim Renault'larımızın orijinali. Aynı seviye arkadaşlar. beş nokta dört. Görmüş olduğunuz gibi. Yani fabrikasyon gibi diyor, nasıl yapıyorsun diye birileri sormuştu. Arkadaşlar Yani bir şeylere dikkat ettiğiniz zaman, düzgün yapmaya çalıştığınız zaman her şey düzgün ve kaliteli oluyor. Olmak da zorunda. Çünkü niye? Ya biz bunları Türkiye'nin her tarafına gönderiyorum. Gönderdiğim insanların mağdur olmaması lazım. Eğer birisi mağdur olursa ben vicdanen rahatsız olurum. O insana zarar verdiğim için üzülürüm. Benden malzemeyi alan arkadaşlar kesinlikle kesinlikle benden kurtulamazlar. Niye? Takılana kadar, takıldıktan sonra bir hafta içinde, on beş gün sonra, bir ay sonra tekrar tekrar arayarak arabası hakkında bilgi almak zorundayım. Çünkü niye? Ben yaptığım malzemenin peşinde olmak zorundayım. Yarın şunu hiç kimse söylemesin. Ergin abiden biz ateşleme aldık. Ya ne aradı ne sordu. Asla ve asla. üç lira kazanacağım diye dört liralık laf yiyemem. Kimse de yemez. Benim, ya bu benim artık kişisel görüşüm. O yüzden dolayı ben şimdilik çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Ee, bizim arabalarımıza yapılması gerekenleri biz yapıyoruz. Rotlarımız, rotüllerimiz böyle olmak zorunda. Direksiyonlarımızı yumuşatmamız lazım. Hidrolik direksiyon takarım derseniz şu andaki fiyatları dört buçuk beş milyar. Ben taktım. Bunu birinci ayda yaptım. Yaptığıma da pişman mıyım? Vallahi verdiğim parayı acıyorum şu anda. O ayrı bir konu. Çünkü gresörlüklüydü zaten. Arabam rahattı. Ha bir tık daha rahat oldu. Yani o kadar ağım şahım süper bir sistem olmadı bana göre. Ama ne? Yaptık mı yaptık işte. Kullanıyoruz mu kullanıyoruz o arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Esenlikle kalın. Allah'a emanet olun. Çarşambadan selamlar, sevgiler. Çarşambadan Ergin ÖZARSLAN. Sorusu olanlar arkadaşlar sıfır beş yüz otuz iki beş yüz altmış üç yirmi dokuz yetmiş nolu telefon. Fikrimiz yettiğince, yetmediği yerde Murat Usta'dan, Mithat Usta'dan bilgi alıp veyahut da telefonlarını verip Renault hakkında istediğimiz gibi sorular sorup cevaplayabiliyoruz. Hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Kapandı mı?